Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Ben gidelim Tolga.
Şu an 3.7 ile gidiyorum ve hala şaşırmışım.
Evet.
Yani uzun yol yapmadığım halde herhalde abi 3 litreyle falan gidersek. <laughs>
<laughs> Bakalım, merhaba sevgili VGT takipçileri. Tolga bizi ziyaret etti. Merhaba Tolga, hoş geldin.
Merhabalar. Mitsubishi Space Star 2020 model otomatik şanzımanlı bir araç.
Hı hı.
Aracımı çok keyifli bir şekilde kullanıyorum.
Bu arada sen profesyonel bir sürücüsün.
Evet.
Evet.
Ta ki profesyonel demeyelim de sağ salim kim arabayı evine getirebiliyorsa kendiyle birlikte en profesyonel sürücü bana göre odur.
Sağdan. Sağdan.
Öncelikle arkadaşlar lütfen hız yapmayın.
Evet, kesinlikle.
Hız iyi bir şey değil. Çünkü çok yakın zamanda biz bunu tecrübe ettik.
Ayağını bir gazdan çeker misin? Bakalım ne kadar akacağız.
Tabii.
Şu an yokuş yukarı çıkıyoruz. Samatya'nın önündeki U dönüşündeyiz.
Şu an çoktan kasması lazımdı arabanın.
Evet ve frenle hızını kestin.
Ve frene basıyorum artık. Çünkü ne kadar şey olsa da 900 kiloluk bir araç bu. Düşüncelerim şu şekilde, açık ve net söyleyeyim. Normal şartlarda bu araba o virajda çoktan hızımı benim 40'lara hatta 35'lere düşürmesi lazımdı ve ben hala 60'la seyrediyordum o esnada. Gaza basmadığım halde. Şu anda da dokunuyorum. Yani çok komik bir durum ama dokunuyorum. Ve bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben İstanbul içinde trafik olmasa dahi bu arabada maksimum ineceğim benim 4.3, 4.4, 1.2 çünkü bir motor. Evet, ekonomik bir motor ama şu anın yakıt zamlarından sonra artık mecbur kendimizi korumamız lazım. Çünkü bir dur diyen yok, buna bizim dur dememiz lazım.
<laughs> O da tasarruf ederek.
Artık kendi imkanlarımızla çok teşekkür ederim sizinle tanıştığım için çünkü çok mutluyum.
Teveccühün, biz de teşekkür ederiz.
İlk başta tabii herkesin bir ön yargısı oluyor ama ben o ön yargıyla gelmedim. Onu da açık ve net söyleyeyim.
Ama çevrende ön yargı vardı.
Çok vardı, inanılmaz ama ben ön yargıyla gelmedim. Çünkü bir hile yok burada. Bir yazılım yok. En korktuğum şey yazılımdır arabada. Arabanın beynine girilmesi.
Hı hı.
İşlemlerinizde gerçekten bizzat gördüm. 5 dakika.
Son derece şeffafız. Hatta gel çayı başında iç. Montajı da takip et dedim.
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim. 5 dakikada bir montaj oldu ve gerçekten yani bir hile yok. Şu an hala şaşkın durumdayım. <laughs>
<laughs> Peki göstereyim. Direniyordum ben ama.
Şaşkınlığımın yani olayı gerçekten ben yani buna indiremedim.
Evet.
Yani ben
Tolga 4.3 ile gelmişti bize.
şu an 3.6, daha yeni bir 3.7'ye yani fark etmez, yarım litre bile benim için mükemmel bir avantaj İstanbul'da.
Söylemiştin, evet.
Onu da söyledim. Ama şöyle düşünüyorum, ben daha şu an VGT'nin acemisiyim. Yani arkadaşlara da söyleyeyim. Acemisiyim ama alıştığımda ben bunu daha aşağı noktalara düşüreceğime inanıyorum açık ve net. Çünkü şu an hiç yormuyor araba beni ve kasmıyor. 1-2 motor Space Star kullanan arkadaşlar bilir bunu.
Motor az da olsa böyle bir sanki iki motor gibi bağırır ama şu an motorum gerçekten bağırmıyor. Aracımın motoru. Bu da bana huzur veriyor.
Evet.
Sadece şu an lastik sesini duyuyorum.
Aynen öyle. Elektrikli mi yoksa bu?
Vallahi elektrikli gibi bir şey oldu abi.
<laughs>
Elektrikliye bence gerek yok VGT varken. Bence VGT varken gerek yok.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ya buradaki arkadaşlara şunu da söylüyorum. Gerçekten bütün samimiyetimle. Ekstradan bir aracım daha var. Volkswagen T-Roc 1.5 150 beygirlik bir araba. Kullananlar onu da bilir. Volkswagen'in 1.5 motorunu. Otomatik bir araba o da. Bunu gördükten sonra o arabayı takmama şansım yok.
Yok değil mi?
Yok.
<laughs>
Çünkü şimdi şöyle bir arkadaşlar şöyle bir ön yargılı. Aa, T-Roc yani çok yakıyor abi, 10 litrenin altına düşmüyorum diyenler var. Ama şöyle bir şey var ki ben normal zaten sakin kullanan bir insanım. 6.5'lara kadar düşürdüğümü biliyorum. 6.5, 6.2. Ama bunu taktığımda şunu eminim ki ben 5 noktalarda gezeceğim T-Roc'la.
Süper.
5 noktalarda gezeceğimi adım gibi eminim.
Güzel kullanıyorsun arabanı. Umuyorum ki öyle. Sesle ilgili biraz önce cümlelerini bölmek istemedim. Sesle ilgili bir şey söylemiştin sen. Arabanın sesi düştü demiştin.
Düştü.
Bir performans yaptın sen.
Performans yaptığımda da aynı şekilde benim o dip gazı yaptığımda, yola çıktığımızda o dip gazı yaptığımda benim devrimin normalde 6000 7000 arası olması lazımken ben 4000'lerde o performansı yakaladım.
Evet.
Yani 2000 devir mükemmel bir şey bana göre.
Buradan sağa girelim Tolga.
Tabii ki de.
Şu yokuş testini izleyenler videolarımızı bilir. Belki sen de takip ettin.
Yani şu an bırakacağım gazı.
Ama yokuş başında dur.
Tamam.
Tam burada dur.
Şu an gazı bıraktım.
Tamamen dur.
Durdum.
Tamamen dur. Yokuşu evet. Şimdi bir kalkış yapar mısın?
Şimdi kalkışımı yapıyorum. Arabamın şu an benim bu kalkışta, bak bütün samimiyetimle söylüyorum, 3000'in üstünde kalkmam lazım ve şu an araba 2000'le, atmosferik motor bu arada, bu turbolu değil. Turbo varmış gibi.
Oldu.
Gerçekten şu an turbo varmış gibi. Çünkü gaza dokunuyorum. Abi yarım yapmam lazımdı orada benim gazı.
Sen ne kadar bastın?
Ben dokundum yani orada kalkarken gerçekten.
Dokundun. Çeyrek bile değil.
Ya dokundum abi ve şu an hala İstanbul sokaklarında geziyoruz.
Evet.
İstanbul sokaklarında dur kalk da yaptığımız oluyor.
Şu anda
Şu an mesela dokunuyorum arabaya. Arabanın rahatladığını hissediyorum abi. Araba diyor ki ben rahatım.
süper. Sağ şeritten düz gidelim. Bir de trafiğe girelim.
Tabii.
Şu anda biz sahil yolundan Zeytinburnu Marmaray yoluna girdik. O istasyonun durağının önünden geçeceğiz. Ve o yokuş benim sevdiğim bir test.
Abi şu an düşmüyor gaz bu. Bak bu arada yani frene basmak zorundayım artık. Sürücü kursunun arabası yani bayağı şey oldu da düşmüyor. Normalde düşmesi lazım. 20'nin altını bak ve 1000 devirde araba atıyor hala kendini.
Evet.
Ya frene basıyorum, mecbur kalıyorum artık. Yoksa bırakacağım yani.
Evet, öndeki araçtan dolayı biz iyi oldu aracın önümüze çıkması. Çünkü bu sıkışıklığı da test etmemiz senin adına ve izleyenlerin adına faydalı.
Tabii. Tabii çünkü bizim için en başta ekonomi.
Evet.
Zaten reklamınız beni cezbetti. Biz gaza bastırmıyoruz.
Ki doğru değil mi?
Önemli olan da o kadar güzel bir reklam ki biz gaza bastırmıyoruz. Abi basmayın zaten. Basmayın, hem kazalar daha az olur hem de cebinize para kalır. Senin cebine ne kadar fazla para kalırsa, şu anki durum öyle çünkü yakıt fiyatlarında, o kadar fazla gezebilirsin. Yani aslında biz statümüzü önceki haline getiriyoruz VGT ile.
Evet.
Önceden nasıl rahat bir şekilde ya hadi şuraya da bir gidelim gezelim diyorduk. Keyfe keder. Ama şu an o keyfe keder olayı olmadı ama ta ki VGT'yi görene kadar. Şimdi abi ben araba yakıyor, örnek veriyorum 3.9 bak şu an oldu ama gerçekten rampalara mampalara çok çıktık.
Şu an 3.9
Yani bu 3.9 eminim ki 3.5'lar, 3.4'ler, 3.3'ler belki görülecek.
olacak.
Görülme ihtimali yüksek çünkü ben arabamı tanıyorum ve severek kullanıyorum. 3.5 benim için çok fazla bir sıkıntı olmaz. Ama insanlar emin ol abi 7'lerde, 8'lerde, 10'larda gezenler var.
Evet. Var.
Var. Ya ben kendi arabamı ekstradan çıkartmadım yani. Normalde full artı full 2021 bir arabam var, çıkartmıyorum. Bu da 2020, tamam bu da şey değil ama şu an şu yakıt ortalaması, şu hassasiyeti gördükten sonra kesinlikle ona çıkarım.
Peki bir şey soracağım ben sana. Biz biraz sonra test bitecek. Bu test sürüşü esnasında gaza basış süremiz ne kadar düştü? Daha önce böyle bir seyahat yapmış olsaydın gaza 100 kere basıyor olacağını varsayalım. Şimdi kaç defa basıyorsun? Daha az bastın ya ve gazsız da gittin.
Abi şunu tabii şunu bak bütün samimiyetimle söyleyeyim. Kafadan %50'yi eleyin arkadaşlar. %50'yi eleyin kafadan. Yani o bastığınız %50'yi eleyin.
Kafadan git.
Daha yani ekonomik olarak profesyonel, kendi aracını birebir bilen insanlar emin olabilirsiniz ki yani %70'e kadar çıkar bu arada.
Ben yanlış mı gördüm? Sen bir süredir gazsız mıydın?
Gaza basmıyorum. Yani ayağım üstünde ama basmıyorum. Alışkanlık olmuş çünkü daha VGT'ye şu an yeni geçtiğim için, şaşırdığım için biraz da.
Evet. Şu anda gazsızsın.
Şu an yine 3.9'a indik bu arada.
Evet.
Yani 4'e kadar çıkmıştı 3.9'a çünkü araba gerçekten yorulmadığını hissediyorum.
Yorulmadığını hissediyorsun.
Ya gazdan çok şu an freni kullanıyorum. Yani gazı bıraktım, freni kullanıyorum artık yani gazdan çok. Çünkü araba zaten diyor ki sen devam et yani ben iyiyim, sorun yok diye araba. Yani normalde bu arabanın, samimi anlamda söylüyorum, çok fazla İstanbul trafiğinde düz yolda her araba şehir içi bir araba ama ben bu arabayla şehir dışı da yaparım abi.
Rahatlıkla yapabilirsin.
Çok rahat yaparım çünkü rampalarda ben o arabanın o rahatlığını gördüğüm zamandan sonra aklımdaki bütün fikirler değişti.
Doğru. Şimdi sen sabah evden çıktın, bize geldin, bir yol kat ettin.
Çok dikkatli geldim bu arada.
22 kilometre geldim dedin.
Tabii çok dikkatli geldim.
Bu 22 kilometre arasında bizim test şartlarımızda gibi yokuş falan var mıydı? Sıkışık trafik var mıydı?
Yok, genellikle düz yoldan geldim. Sıkışık bir şey. İki kere anca ışığa takıldım.
Ya, hı.
Yani normal gene çok sakin bir şekilde geldiğim halde kapıda zaten kontağı açtığımda size de gösterdim.
Evet.
Çok dikkat ettim.
4.3.
Gerçekten yani 70'te falan hep geldim. Dedim ki gerek yok çünkü ben kendi ekonomimi önce bir göreyim. Ondan sonra VGT'nin farkını göreyim.
Aynen öyle.
Kendi ekonomimle en fazla yapabildiğim benim 4.3'tü. En fazla.
Evet.
Ama şu an zaten kafadan 4 litredeyiz abi.
4 litredeyiz.
<laughs> Yani kafadan 4 litredeyiz.
Evet. Buradan sadece üstelik de bu arada yokuş testi yaptık. Yokuşun başında tırmanmaya başlamadan arabayı tamamen durdurduk ve ondan sonra tekrar kalkış yaptık.
Abi şu an bak şimdi araba çok hafif dokunuyorum. Araba 2'yi görmüyor. Sağdan mı geçiyor?
Sağdan evet.
Araba yani 2000 deviri görmüyor.
Görmüyor.
Yani şöyle bak dokunuyorum şu an. Dokunuyorum ve araba gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Yani gerçekten dokunuyorum. Yani yumurtaya bassam hiçbir şey olmaz, çatlamaz dahi, öyle diyeyim yani. En güzel örnek bu olur.
Evet.
Yumurtaya bassam çatlamaz.
Evet, süper.
İnanılmaz bir rahatlığı var arabanın şu an. Ben çok memnunum. Aklında soru işareti olanlar varsa ve bu arada klima açık geldik ha.
Ha evet, onu da söylemedik.
Bu arada klimayı hiç kapatmadım yani.
Sen klimasız gelmiştin değil mi?
Tabii ben klimasız geldim.
Biz klimayı açtık. Şartları zorlamayı seviyoruz. VGT'yi takip eden arkadaşlar bilir. Test esnasında şartları aleyhimize çevirmeyi seviyoruz. Onun için klimayı da açtık.
Abi şu an klima açık. Yani 4.3'tü. Acemisiyim. Ama gerçekten ben 3 noktaları görmedim.
Hı hı.
Giderken yolda ben 3 noktaları gördüm. Şaşırdım ve klima açık bir şekilde buraya kadar geldik. Bence gayet makul bir şey. 6 noktalarda 7 noktalarda gezen arkadaşlar, bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. 5 noktalarda gezeceksiniz. Çok rahat bir şekilde.
Evet ve test şartları olmadığı takdirde sen bu arabayla dörtlü değerleri görmeyeceksin. Onu da ben sana açık ve net söyleyeyim.
Kesinlikle görmeyeceğim.
Yaklaşık biz 10-11 kilometrelik bir güzergahı dolaştık seninle.
Şu an zaten bir motorun sesini de dinlemek istiyorum. Ben zorlandığını anlarım motorun.
Dinle.
Normalde şu an çok fazla bağırması lazımdı. Yani yok abi. Bütün samimiyetimle söylüyorum yani arabada zorlanma yok. Gerçekten arabayla bütün olan insanlar bunu anlar. Yani arabasını birebir tanıyan insan bunu anlar.
Evet. Tanıyan anlar.
Ama diğer normal insanlara bunu zaten bizzat uygulamalı göstermek lazım.
Evet. Biz de onun için zaten ücretsiz teste bekliyoruz.
Başka şekilde anlamaz. Evet, çok teşekkür ederim bu arada.
Ben de teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık, ağzına sağlık.
Çok sağ olun.
Çok güzel anlattın her şeyi.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.